Sevgili Balıkesir aile, Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını hep birlikte büyük bir gurur ve coşkuyla kutlamanın büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Biz Balıkesirliler, Kuvayi Milliye'nin kalbinden gelen bir milletin evlatları olarak Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyeti ilk günkü heyecanla, aynı inançla ve kararlılıkla korumaya devam ediyoruz. Bu yılda bayramımızı Kuvayi Milliye'nin baş şehri Balıkesir'imize yakışır bir şekilde kutlayacağız. Marşlarımızla, bayraklarımızla, Cumhuriyet yürüyüşümüzle, Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılında halkın egemenliğini kutlarken tekrar hep birlikte olacağız. Bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyor, tüm gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Cumhuriyet, ne mutlu Türk'üm diyene.